Vallahi müdürüm e, sinyallere bakılırsa şu anda e, kekliklerin hepsi e, Avrupa'ya gitmişler müdürüm.
Şaka mı yapıyorsunuz Rıdvan Bey? Avrupa'da ne işi var bunların?
Vallahi müdürüm şimdi e, keklikler haklı. Yani burada e, hayvan hakları yok. Orman yangınları var. Üstüne bir de avcılar olunca e, keklikler e, can derdine düşüp Avrupa'ya kaçmışlar. Yani vallahi müdürüm bizim imkanımız olsa biz de kaçarız. Öyle değil mi Ozan?
Ka- kesinlikle kaçarız.
Evet.
Ülke düşmanlığı yapmayın Rıdvan Bey. Gidin o keklikleri bulun, getirin geri buraya.
Ee, tamam tamam müdürüm, özür dileriz. Ee, tamam yanlış anlaşıldım galiba. Tamam müdürüm, biz Avrupa'ya gidip keklikleri bulmaya gidiyoruz. Tamam.
Hadi gidelim abi.
Yavşağa bak lan.
Anlaşıldı, tamam.
Yoksa bizi duymadı herhalde.
Duydu mu lan acaba?
Kapattın değil mi?
Ha, yavşağa bak, bize vatan hainliği muamelesi yapıyor lan. Ben mi kekliğe kaç dedim? Ben mi dedim?
Biz bir şey demedik.
Keklik kendi kaçmış.
Evet. Tamam gidelim.
Allah Allah, yani senin kenelerle mücadelen bu mu yani? Keklikler de kaçmış.